Gençler, and içmek üzere yerlerinize uygun adım marş! Dört adım. Selam. Dur. İleri. Bak. Sağa. Sola. Dön. Silah ve arkadaş tut. Söyleyeceklerimi aynen ve yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta. Karada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip, icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda edeceğime, namusum üzerine and içerim. Esas duruş. Sağa, sola, dön. Selam. Dur. İleri. Bak. Geriye. Dön. Yerlerinize. Uygun adım. Marş.